Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli kardeşlerim, yine bir Ramazan ayının arefesindeyiz. Şimdiden Ramazanımız hayırlara vesile olsun. Milletimiz, memleketimiz ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Rabbimizden temenni ediyorum. Ramazan ayı Kur'an'ın ifadesiyle Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı ki kendisinde Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlamış olduğu bir aydır. Vesileyle İslam tarihinde ve Müslümanlar nezdinde Ramazan ayı çok hayırlı ve bereketli bir aydır. Yine Rabbimiz oruçla alakalı şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden önceki toplumlara oruç farz olduğu gibi sizlere de farz kılındı. Ayet-i kerime ifade ediyor. Dolayısıyla bu Ramazan ayımızı güzel geçirmek, dolu dolu geçirmeye çalışmamız gerekiyor. Bu akşam inşallah teravih namazları başlayacaktır ve yarın ilk orucumuz olmuş olacak. Mukabeleler her gün yine okunmaya çalışılacaktır. Bütün camilerimizde mukabele okunacaktır. Vatandaşlarımızın bu Ramazan ayını çok iyi değerlendirmelerini onlara tavsiye ediyoruz. Yine Doktor Necip Öztürk Camii'nde hatim ve teravih namazları kılınacaktır. Bu sene Ramazan ayının teması Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından tema şöyle belirlenmiştir. Ramazan, cami ve hayat. Dolayısıyla yine cami bizim merkezimiz olmalıdır bu Ramazan ayı. Bu sene yine Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından fitre miktarı olarak da en az 240 TL belirlenmiştir. Tabi bu asgari miktarıdır. 240 değil de 300, 500, 1000, kaç bin kişinin durumuna göre fitresini verebilir. Şimdiden tekrar Ramazanımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.